Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün basın toplantısı 5 herhalde. Bugün günlerde cumartesi. Şöyle bir abonelerime selamlar, saygılar olsun. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Günaydın, sevgiler, saygılar, abonelere, izleyenlere, izlemeyenlere sağ olun, var olun. Abone 280 olmuş. Allah razı olsun. Abone olmayanlara, olanlara selam olsun. Yiğit Asyan abimize selamlar olsun. Allah yardımcı bey olsun. Buradan herkese selam olsun. Bu kısa olmayacak. Uzun. Şöyle dev gibi uzun, uzun olacak. Şöyle görüyor mu bilmiyorum. Cebrail Arena. Selamlar olsun. Bunlar da git. Haydi lan. Yandex'i bir açmıyor. Volkan abimize selamlar olsun. Saygılar sevgiler. Beni arıyor. Sağ olun, var olun. Arayan aramayanlara, dostlara gelsin. Ümitcan abi Allah yardımcı ve olsun inşallah. Şöyle sesini kısalım da. Dur, dur oğlum, dur dur, sakin ol. Şöyle bugün günlerde basın toplantısı 5 8. Ama abi sus sen. Şöyle benden bahsedeyim şöyle. Gidelim. Git. Furkan 5K. Adını sen koy. Açalım. Herkese buradan sevgiler saygılar olsun. Çalışanlara, çalışmayanlara selamlar olsun. Buradan istek atanlara selamlar olsun. 2 45 206 66 arkadaş olduk. Yeni gelen sayımız selamlar olsun. Muhammed Seyit hoş selam olsun. Buradan herkese selamlar yollayalım bakalım kimler var kimler yok. Cemil Tanrıver selam olsun. Parlak.
Süper Arena selam olsun. Buradan herkese selamlar, saygılar olsun inşallah. Abonelerime selam olsun. Abonelere selamlar olsun. Abone olmayan olanlara teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız. Bugün günlerden cumartesi, saat 12.53 öğlen oldu. Dedim bir çekim arkadaşlara gelsin diye. Cemil Tanrı'ya selam. Ortega yollarda Ümitcan abi. Hepinize buradan selamlar saygılar olsun. Sonra da bana din din demeyin demeyin. Attan Koçlar annesi ölmüş. Başsağlığı diliyoruz. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun. Ali Samangül selamlar saygılar olsun. Muhammed Seyit, Yaşar Noyan selamlar. Salih Boycan Reis'e selamlar. Turcu Çağlar abimize selamlar olsun. Allah kolaylık versin. Beni herkes unuttu. Herkes aramıyor. Ümitcan aramıyor. Aradı, kaçırdım. Bakamadım telefona ya. Tüh. Kaçırdık desene. O gene beni şey yapar ya. Arar o sorar. Çarçılık kapıya abimize selamlar olsun. Burak Tuna'ya selamlar olsun. Hepinize buradan tek tek selamlar saygılar olsun. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün günlerden basından 5, yok 4 5, 4'ü çektik. Beni sayan, sağmayan, sevmeyen, sevene tüm dostlarıma selamlar olsun. İnşallah korona biter. Bakalım. Seneye konvoy yapacağız Alican için. Şükrü Erol abimize selamlar olsun. Doğum günü kutlu olsun. Allah uzun ömür boyu versin. Çabella diyoruz. Alican verdi bu şapkayı. <clears throat> İyi insandı ya.
Allah rahmet eylesin. Üzülüyor, yapacak bir şey yok. Öldü, gerçek dünyaya gitti. O da bir Allah tarafından.
Büyük Ekim fırsatları 6-8 Ekim'de
Ya reklamın da ta ortasına vuracağım. Ne yapsak arkadaş, sen yokken hiç. O şey Furkan Başkanım. Herkese buradan saygılar, sevgiler olsun. Üzülüyorum Ali Can amcama da yapacak bir şey yok. Elimize kadar bir şey gelmiyor arkadaşlar. Kusura bakma ya. Çarçara Kapıya abimize selamlar olsun. Babam elinden parça kalmış. Parça elini kestirdi. Makine ters döndü. Yorum ve like, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her şey sizin için çekiyorum. Bu videoya ara veriyorum. Bazen çekerim, bazen çekmem. Yanlış anlamayın. Korona bitince inşallah sık sık bu video gelecek. Sürpriz. Ama beklemede kalın. Bugün üzücü bir olay. Korona var. Allah şifalar versin. İnşallah biter. Atlatacağız bunlarla. Volkan abimize selamlar olsun. Yiğit Ayşen abime. Hepinize buradan çok çok selamlar olsun diyelim. Ümitcan abi, Allah kolaylık versin. Beni izliyorsan, izlemiyorsan Allah razı olsun kendisinden. Hayırlı yolculuklar. Allah ve yardımcı olsun Ümitcan abi. Selamlar, saygılar olsun. İşte arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim mi? Ben bu haptan yutuyorum. İlacım bayılmayayım diye. Hasta olmayayım diye bak bu ilacı yutuyorum. Kan ilacı. Hepsinden yutuyor falan. Çok ambulans gitti. Çok acile gittim. Çok yattım. Acı oldum. Ta kaç senedir.
Vallahi bilmiyorum arkadaşlar da buradan Yaşar Noyan selamlar olsun, herhalde geçti adı. Ümit abime selamlar olsun. O da burnundan ameliyat oldu. Geçmiş olsun. Ümit Gedeksiz selamlar olsun. Hasan Daş, Onur Daş selamlar olsun. İyi dostlarımız var. Ford Bayi'den. Size Ford'un anahtarı göstereyim. Gel lan buraya. GLS gördünüz. GLS gelişim. Ford. Selamlar olsun. Neyse. Ne yapsak ki? Gidiyor lan gidiyor. Duran abiye selamlar ha, onu unutmayın. Celal abiye, Recep abiye selamlar olsun. Allah korusun ben ölürsem tek malım telefon, araba. Bunu ikisini bırakıp gideceğim. İnşallah daha uzun yaşayacağım. Alican gibi Maltepe'ye gideceğim. Orada buluşacağız. İnşallah. Volkan abi de gelir. Gelirse de gelmezse canları sağ olsun inşallah. Hani derler ya, dünya basit değil. Dünya işte yavaş yavaş batıyor. Erdal Can abiye selamlar olsun. Ümit abi, Ümit Can abi beni izliyor. Hep seni mi izleyecek? <laughs> Neyse, şaka bir yana. Yok tabi. Allah tekrardan taş değdirmesin. Hayırlı yolculuklar. Allah ve yardımcı olsun inşallah. Of, bugün sürprizlerle bekliyoruz inşallah. Dur bakalım, zamanı var. Videoya ara vereceğim biraz uzun zaman. Korona bitene kadar ara vereceğim. Ondan sonra bittiği kadar video çekeceğim. Ondan sonra cartı, curtu falan hepsini çekeceğim. Bu arada ne yapsak ki bitti. Hangisinden açalım? Bundan açalım bari. Sesini kısalım da. Oğlum. Ya arkadaşlar, dünya yalan dünya. Ama sen de gidiyor lan gidiyor. Bas lan bas. Allah'ına kadar kamyoncu lan dünya. Devam ettik.
Bana bu şapkayı Ümit abimle verdi. Ümit abim gitti. Ümit abim olsaydı fotoğrafları çekinirdik. Video falan yapardık. Ahmet, hangi Ahmet ya? Ahmet, Ahmet, Ahmet. Ahmet Akın abi verdi sağ olsun. Akın Bekkaya selamlar olsun. Buradan kime sayalım, kime sayalım, kime, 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 kime? Burak Tuğna her zamanki adam gibi adam. Selamlar olsun. Volkan abiye selamlar olsun. Hepinize buradan tek tek selamlar olsun. Şöyle kusura bakma da. Erhan Kava abimize selamlar olsun. İlkay Türkiye'ye selamlar olsun. Hepinize selamlar. Atakan Ekin abimize selamlar olsun. O anlar. <laughs> Neyse, şaka bir yana. Ne oluyor ya? Lan bunlar ne adam ya? Neyse, video uzatmayın. Fazla uzun uzun kısa kısa video gelecek. Ciao bella diyorum. Hepinize selamlar olsun. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Ciao bella.